Ona göre ayarlıyorsan sorun yok.
30 saniye süre var ya.
Bu kim konuşuyor ya?
Hayır,
Atlamayı F ile atlamıyor abi. Q ile atla, F ile atlamıyor.
Server şu mavi yerler ne? Bir de şu prizonda var ya böyle cin gibi bir şey.
Herkes bizim gibi ya. Hiç kimse bir şey bilmiyor. Nasıl ne biçim mod oğlum ya.
Bu sanat yer mi Serdar abi?
<laughs> Yemin ederim sabah da girdim birkaç sefer. Herkes aynı abi şu ne? Bu nasıl yapılır?
Turkish Kambura. Kambura Turkish.
Arabik Kambura, Arabik Kambura.
Özledim lan seni Arap.
Haşiş akhdar Turkish.
Arabik Kambura.
Evet Ferdi abi yere atacağım herhalde.
Bravo lan Arap. Konuş lan Arap.
Dur,
Adam ya. Adamsın lan.
Arabik.
Sen bu şiki pezevenk.
Sukul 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 kam sukul.
Ya
Yetkinlik alanı desen ayrı bir rezalet. Şuraya atla.
Sonları çalışmıyorsa kenara atla.
Çalışmıyor mu Hüseyin?
Valla şu an bir sıfırlama yaptım abi ama bakalım ne olacak.
Abi nereye iniyorsun? Orası neresi? Balkon değil oraya.
Ben oraya inmiyorum ki, şuraya ineceğim. Şuraya balkon değil mi?
Niye oraya işaretliyorsun ya kardeşim?
Burası güzel bir
Silah benden önce alamazsınız aslanım.
Ben gidiyorum. Ben yanlış yerden gittim. Niye böyle yaptın?
Canı yok onun. Diğeri de var.
Şurada adam var abi. Abi tuşlar yok ya.
Adam. Şu adam vurdu ben.
Oradan da mı giriş var? Koru. Ozan abi.
Burayı kapattım Mehmet. Gel gel. Mehmet burada burada. Ama
Şurada baygın var, aşağıda baygın.
Hayaletten görebiliyoruz ha.
<laughs>
Saçma oyun.
Ya Allah'ım yarabbim bu oyun hiç mi düzelmez ya.
Abi nereye gittin? Abi çıktı komple.
Benim oyun zıplamıyor artı çömeliyor, kalkmıyor.
Yer varmış.
E, A, P, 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 P,
Bura komple bittiyse çağır.
Ya ne yapayım orası? Çağır çağır buradan Mami.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum abi.
Ah, kalktım yerde.
Çağır da
Oy. Çok iyi abi. Oyun çok güzel şu an.
Ne yönden mesela? Neyine hayran kaldın?
Her şey abi. Her şey müthiş ya oyun abi ya. Sakın bırakma. Aman diyeyim. Zaten bir bıraktın abi 200 sene gelmedi.
Çağır.
Abi önündeki kayalıktan atıyor ha.
Vuracağım onu bekle.
3 tane mermi vurdum ona.
Burada.
Ha, oradaysa vuramam. Ben onu çıkartmayacağım kanka, bak istersen.
Bomba da vurdum. Uzaktan bir tane yapışkan bomba attım. Kendine yapışacak.
Ruba. Kulübeden oynayın. Kulübe iyi.
H çalışmıyor. Kullanın.
Eyle ne yapıyorsun?
Kulübe dolu mu?
H abi H.
Kulübe dolu mu Yusuf?
Ha,
Kulübe boş boş vurdum kulübeyi. Hayalet pastası diyor abi.
son karşıdaki iki kaldı ya.
No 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 no. Ulan iyi sprey attı ha o elime.
Safe'te misin?
AP'yim 2'ye 2 za. Safe'iz safe'iz.
2'ye 2 miyiz? Bence 1-1'iz. 1 pardon 1-1 2-1 falan.
Aynen. O onu baydı. Onun kendini kaldırması var. Eyvallah.
Vurun lan havada şunu.
Orada önünde. Çok arkaya gitti lan.
Yok be abi.
Ya güzel nice.
We are number one. We're the best.
Yarısı çalışmıyor.
Ben yine de hakkımı helal etmiyorum.
Neyse erangel yapalım yine erangel. Ben de arabayla neyim geziyorsun.